Anne hava çok sıcak oldu. Havuza girelim mi?
Ay vallahi girelim Kuzey ya. Uzay hadi havuza giriyoruz.
Anne siz girin, ben Londra'ya gideceğim.
Oh ya, bir gün Barcelona'da, bir gün Londra'da. Sevdiği gibi öğretilince nasıl da kaçırmıyor dersleri bizimki.
Benim zamanımda dersler böyle olsaydı ana dilim İngilizce olmuştu bile.
Ya Kuzey Allah aşkına senin zamanın ne zaman geçti ya? Ne komik bir çocuksun. <laughs>
Hello, Uzay. You seem to be ready for London.
Yes.
Perfect. Would you like to visit the Natural History Museum or the Science Museum today?
I will choose the National History Museum.
Perfect. So, what question do we ask to buy tickets?
Can I have a ticket please?
Great. Let's go explore.
Anne Kuzey yine oyun oynuyor.
Aa, dur sakın gitme, havuz problemi çözüyor şu an.
Nasıl yani?
Şöyle ki yani abin oyun oynamayı çok seviyor ya. Ozan öğretmen de böyle bir yöntem bulmuş. Bak nasıl pürüpür.
Ben de bakayım o zaman şu derse.
Hmm, bak bakalım.
Tamam. Şimdi kazdığın havuzun hacmini nasıl hesaplıyoruz?
En, boy ve yüksekliği çarparak cevap kırk beş.
Harika. Peki havuzun üstü